Hmm, merhaba. Bugün aylardır atmadığım Poppy Playtime'a devam ediyoruz. Video geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bu arada videoya like atanlara huggywuggy sarılıyormuş. O her yerde karanlık ha. Merhabalar hocam. Aha save aldı bu da. Şimdi evim evim güzel evim, hadi bakalım neredesin? Ha açıldı. Burasıymış. Dur, kapıyı kapatalım. Aşağıya doğru iniyoruz. Merhabalar hocam. O burada full kırmızı gaz var ama. Ve benim buraya girmem lazım galiba. Hadi girelim. Kırmızı gazla bizim bayılmamız gerekmiyor muydu ya? Sol mu sağ mı? Sol ya. Aslında iki taraf da aynı gibi ama ben soldan gideceğim. Bak yine soldan gidelim. Aho aho. Merhabalar.
Bir parça ekmek var mı?
Ananı s**eyim. Gel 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 V S atalım. Allah için gel.
Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Gel gel. Buradan buradan. Yanlış gidiyoruz. Buradan buradan buradan. Baktım hani buradan bakıyor. Dedim belki buradan geliyordur ama gelmedi. Götü yemedi işte. Kapıya vurma ananı s**kerim senin ha. Onunu avradını s**eyim. Ne arıyorsun lan sen burada? Gel gel V S atalım gel. Gel gel babana gel. Gel gel. Korktu bak, görüyor musun? Korktu <laughs> kaçıyor. Şu anda hem arkama bakmam lazım hem de önüme bakmam lazım. Galiba bir anda saldırılmasın bize. Vallahi şu konuşan adamı da neredeyse hiç dinlemedim ya. Aha bir yere çıktık. Ne var lan önde? Oğlum git gidin, nerelere gidiyoruz biz ya? Lan salın beni buradan gideyim ya. Sağda. Geliyorum, get up falan diyor. Get up the way'miş, get up the way diyorum ben ona. Sürekli bir de arkamı kontrol <laughs> ediyorum. Ne yapayım ama ya, korkuyorum. Merhabalar. Bir kaset aldım. Kaset takacağım. Huggywuggy var lan burada. Aa kapı kapanmış. Çıkar beni, çıkar çıkar çıkar. Buralarda kapalı oğlum. Neredeyiz biz? Bak kamera falan da var. Dayı ne diyorsun? Seni hiç dinlemiyorum şu anda. Aşırı tedirgin oldum şu anda. Ne oldu lan bir anda? Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Bir dakika. Buraya fokuslamamı istiyor galiba şu anda. Bir dakika bakayım. Evet. Fokuslamamı istiyor şu anda. O şeyden falan çıkmayacak değil mi bir anda? Ne oluyor? Bir dakika. Ananı ananı avradını yuh yuh yuh. Bir dakika yuh yuh. Allahsız o bu çocukları. Gelme gelme gelme. Bak ben seni seviyorum. Ben seni vallahi seviyorum la. Gel hadi gel gel ye beni gel.
Aha bayılmışız. Aha. P'ye basarak maske takıyoruz artık. İyi aga. Daddy Longlegs. Aa Baba Longlegs de var la burada. Seni çekeceğim, fırlat. Bu gazlardan maskeyle geçmemiz lazım ölmemek için galiba. Aynen öyle. Şuradan yukarı çıkacağız. Burada galiba bir şey bulacağız ama ne bulacağız tam anlamadım. Anan. Ha, o bu çocuğu geçiyormuş. O bizi arıyor galiba şu anda. Ya da bizle eğleniyor şu anda. Yüksek ihtimalle bizle eğleniyordur. Bizi istese öldürebilir istediği zaman. Yani dibime gelse bana dese öl. Ölürüm direkt yani. Birinci şarjı buraya taktık. İkinci şarjımız yok. İkinci şarjı bir yerden bulacağız. Aha ver bakayım sen şunu. Eyvallah canısı. Eyvallah kanka ya. Nereye koyacaktık? Şuraya olması lazım. Şimdi artık yukarıya çıkabiliyoruz emin ellerle. Buraları açamıyoruz. Şimdi seni alsam seni buraya vuracağım. Seni Aa, seni alamam ki. Aldım. Buraya vuracağım. La ayaklandı bu. La oğlum sen kimsin?
Sen ne boksun oğlum? La sen kimsin?
Aga ben senin oraya ben oraya gelmem. Aha. Aldım. Arkadaki müzik beni rahatsız etti. Bir tane daha enerji bulabilirsem çıkacağım buradan. Hızlı davranmam lazım. İki tane hızlı davranmam lazım şu anda. İki tane elektrik yeri var. İkisine de şeyleri koymam lazım. Şu şekil yani. Bak izle. Şunu aldın. Attın. Aldın. Tak bir. Aldın. İki yaptın. Onunu oğlum yok bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor. Bilerek yapıyor. Başka açıklaması yok. Hadi bakalım kardeşim uç. Yık orayı benim için. Teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim.
Biz burayı yok ediyoruz bu arada şu anda. Bildiğin... Oo bir dakika. İşte burası sıkıntı. Nereye açtık? Bak burası açılmış. Bak ben bunu görmedim. Ee, bu buraya gelecek. Ben de bunu şuraya ayarlayıp sonra bunu çekeceğim. Bakın ne yapacağız? Ben bunu çeke... Aa ben bunu çekebiliyormuşum. Onu tutarken bir de bunu mu halledeceğiz? Dur. Kaç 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 kaç. Tamam arkayı kontrol ediyorum. Sağdan soldan ses duyuyorum ama bak bu beni geriyor. Aha çıktık galiba. Vallahi çıktık lan.
Ananı s**eyim, ne oluyor? Lan! Altıma sıçtım. Anam anam tipe bak. Dişlerine bak. Allah kahretsin. O ne la? Şuna bak. Ananı. Tamam. Güvendim sana şu anda. Niyeyse güvenesim geldi. Bak beni övüyor ha.
Poker cards. She's got love like nobody. Can't read my, can't read my, no, we can't read my. Ba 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 ba.